Zenginler o kadar çok, zenginler ve zengin tarzı tipler diyeyim. Nasıl anlatayım ki? Kendini üstün gören topluluklar genel olarak şöyle bir çakallığa gitmiş. Abi yedikleri her haltın bir bahanesi var. Şimdi bir şeyler çalmak, hırsızlık. Adamlarda kleptomani olmuş. İhtiyacı yok ama çalıyor. Hırsız lan adam. Adam aynı ağız şapırdatmadan geldik ya. Ağız şapırdatmaktan rahatsız olmanın da adına, pardon, ağız şapırdatmaktan rahatsız olmaya da bir isim takmışlar rahatsızlık. İsmini hatırlamıyorum şu an. Ona da isim takmışlar. Ki zenginler rahat rahat ağzı şapırdatarak yemek yiyebilsin. Adam ağız şapırdatmasından rahatsız olmuş, ben hastalıklı olayım. Ya hadi lan oradan. Yani <laughs> şey, eşek eşek yani böyle şey. Şuna bak ya. Ulan adamlar her şeyi bir kılıfları var.
Onlar yapınca sanki böyle
Tabii. Adam ağzını şapırdatacak. Ben diyeceğim ki ben hastayım. Adam hırsızlık yapacak ki adam hasta o yüzden çaldı. Bu şey Avrupa'daki şey gibi hani. İşte bir sıkıntı yaşandı. Adam rengi koyuysa teninin terör saldırısı, rengi açıksa psikolojik rahatsızlık. Yani.
Evet.
Ya böyle, ne kadar tatlısınız siz ya.
Evet.
<laughs> Hep adamın lümpenlerine ağzını çırpsın. <laughs> Çakal ya, tam böyle yani.